Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar bilindiği üzere biz buraya yaklaşık cumartesi akşamıydı. Pazar, pazartesi, salı işte dördüncü gününe giriyor. Yine hafif bir otuz beş kırk dakikalık bir sulama yapmaya geldik. O günden bugüne ne yapıldı? O günden bugüne çok şey değişti arkadaşlar. Çiçeklenme e, aşırı derecede çoğaldı. Gelişim e, başlı başınca zaten o biçim gidiyor. Meyve alt kısımlardaki çiçekler şu an meyveye dönüştü. Çiçeklenme aşırı derecede. Çalı halen atıyor. Sırta çektikten sonra artık bunun gübrelemesiydi. Ki Allah'ın izniyle inşallah ilaçlama olmayacak. Öyle gözüküyor. Hiçbir zararlı yok. Hiçbir hastalık gözükmüyor. Allah cümlemize nasip etsin. Hastalık, zararlı bize göstermesin. Bunlar bayağı maliyetli ve sıkıntılı şeyler. Çiçeklenmenin en çok yoğun olduğu dönem şu an. Meyve alt kısım hortumlarımızı da çekelim böyle. Evet, yaklaşık bir karış çektik hortumlarımızı. Köke doğru kök çürü, köke doğru gitmiyor. Ha, şöyle meyveler kurtarıyor kendini yavaş yavaş çiçekten. Dikim tarihini biliyoruz. yirmi beş, yirmi dört mi, yirmi üç Nisan öyle bir şeydi. Geçmiş gün. Bayağı bir soğuk vurdu bunlara. Yani öldürücü bir soğuk değildi tabi. Hani eksi meksi görmedik. Artı üçlerde kaldı. Ama bayağı e, siyah siyahlaşmıştır renkleri.
Onun akabinde bol bol çapalamak yap. Çapaladık biz buraları. Buraları çapaladıktan sonra arkadaşlar, çapaladıktan sonra bitki katyon değişim kapasitesi devreye girdi ve bayağı bir gelişim gösterdi. Sonra gübrelemelerini yaptık. Hiçbir ilaçlama yapmadık biz buraya. Yani ilaçlamayı hiç hiç yapmadık biz buraya. Hiçbir damla ilaç buraya atılmadı. İnşallah bu saatten sonra da atılmaz. Öyle temenni ediyoruz Rabbimden. Çünkü hem maliyet, maliyeti geçtim. Hem insanın bedenini yoruyor ilaçlama. Hem de bunu çocuklarımıza yediriyoruz. Elin çocuklarına yediriyoruz. Bunlar olduğu gibi sıkıntı yani. Bu yüzden hiç kimsenin vebalini almak istemem. Yani şu anlık bir şey gözükmüyor. Hiçbir hastalık gözükmüyor. Allah'ın izniyle inşallah bu saatten sonra da hiçbir şey olmaz. Şimdi bayağı bir yağışını yediler zaten. Yağmur yediler bayağı. Bayağı bayağı yediler. Şu Kameta cinsi arkadaşlar. Bunu ben yaklaşık ki iki senedir takip ediyorum. İkinci seneye girdi. Ondan sonra ektim. Ondan sonra da tavsiye ediyor musun deseler, vallahi tavsiye ediyorum. Zaten hem sanayilik hem de sofralık bir çeşit. Ekebilir miyiz deseniz bence ekin. Zaten ortalama her bir meyvesi iyi bakımdan sonra yüz seksen ve iki yüz gram arası değişiyor. Tanelerin yani tutum e, meyve oldu, olu, olgunlaştıktan sonra bayağı bir şu aralara da sonbaharlık domates attık. Su yetişmiyor ama yapacak bir şey de yok. Artık ne kadar çekebildiyse biraz da kendisi çalışsın. Hep bizden beklemesin. Bir her tarafı gösteriyorum ki arkadaşlar. Yani birkaç tane kendine gelmiş de onu gösteriyor demesinler. Hepsinde bayağı çiçeklenme var. Çiçekler çok sağlam, bakın gelmiyor.
Tabii çok sert tutup çekersen var gücünle hop geliyor yani ama hani rüzgar mı değiyor, o mu değiyor? Yok. Tozlama çok iyi. Tane tutumu çok iyi. Hiçbir sıkıntıları şu an yok. Arkadaşların keyfi yerinde. Burada da bana yansıtıyor. Benim de keyfim yerinde. Ve görüyorsunuz alt kısım. Evet. Şunu alayım böyle. Alt kısım çiçekten kurtulmuş. Evet. Tutum. Bunların tutumu çok güzel. Yani harika bir tutumları var bunların. Dekara yaklaşık iyi bakımdan sonra, kameta için konuşuyorum bunu. Dekara yaklaşık arkadaşlar on ile on beş ton arası değişiyor. Tabii bunu tekrar ediyorum, iyi bakımdan sonra. Şu aralarda ölümler gerçekleşmişti. Biz dana burnu mu girmiş buraya? Galiba dana burnu bunu kesmiş. Evet. Birkaç tane ağaç içinde de dana burnu ilacı kullanılmaz yani. Şunu etrafı doldurduktan sonra hiçbir sıkıntısı kalmaz zaten. Şöyle bir sıkıştırayım böyle kök boğazını. Heh. Hani bir, bir tanesi gitmiş diye kalkıp buraya dana burnu için ilaç atılmaz. Artık bu saatten sonra zaten bunları mümkün değil. Her bir tanenin kökü şöyle olmuş. Bayağı bir kalın köke sahip olmuş. Domateslerimizin son hali bu. Gübrelememize devam edeceğiz bundan sonra. Artık e, kültürler işlemleri bitti bunların. Gübreleme ve bol sulamadan başka yapacak bir şey yok. Kalsiyum vereceğiz. Potasyuma başlayacağız. E, on altı sekiz yirmi dört ile devam edeceğiz. Hümik asit vereceğiz. Magnezyum nitrat vereceğiz. Kalsiyum nitrat, kombi, amino asit. Haftalık değiştireceğiz bunları. Bazen de bazen de amonyum sülfat vereceğiz. Bazen de üre vermeyeceğim. Üre komple hastalık zaten. Bazen de çevireceğim. Şurada bir tanesi yatmış. Bunun sıkıntısı ne? Şu arkadaşı bir sıkıntısı mı var? Yok. Kök. Kök bazında bir şey yok bunun. Sadece yüksekte kalmış. Olur. İyidir. Devam etsin öyle.
Ondan sonra arada map da kayarız buraya. Yeni ektiğim salatalıklar vardı burada yemek için. Onlar da bayağı bir otların arasına takıldı. Biraz daha köklensin, ondan sonra bir çapalayayım bunları. Yaklaşık bir otuz beş kırk tane ektim buraya. Bunlar da bizim bunlar da bizim şeyimiz arkadaşlar. Ee, Polonezköy köylü domatesi. İlk defa bu sene deniyorum. Şu arkadaş da bayağı o tarafa doğru gitmiş. Gel şöyle. Sana diğer taraftan bir takviye yapmak lazım. Diğer taraf boş herhalde. O yüzden diğer tarafa gidiyor. Diğer tarafını dolduralım böyle biraz. Böyle bahçenizin içinde gezin arkadaşlar. Böyle boşluk yerlere iyi toprak kaymamışsa ellerinizle kökü doldurun böyle. Şu şekil artık oynamaz. Rüzgar oynatırsa bayağı sıkıntı. Çiçeklenme burada da bayağı var. Bayağı bir çiçeklenme var. Yeni ektiğimiz patlıcanlarımız var burada arkadaşlar. Yaklaşık bayramdan önceydi. üç gün beş gün önceydi bayramdan. Önce ekmiştik buraya. Çok küçük fidelerdi. Biz kendimiz ekmiştik o fideleri. Tüm sebzelerin arasına arkadaşlar, tüm sebzelerimizin arasına reyhan ektik. Reyhan iyi bir koku saldığı için şöyle biraz toprakla etrafını doldurayım. Ee, reyhan iyi bir e, koku saldığı için nane olsun, reyhan olsun, bunlar kırmızı örümcek, beyaz sinek, yeşil kurtu buraya gelmesini engeller. Bir üstattan duyduk. Abimiz tavsiye etti. Ee, Hollanda'da öyle yapıyorlarmış. O yüzden ilaç kullanmıyorlarmış Hollanda'da. Biz de dedik biz de yapalım. Yani elimizde var zaten fide, e, tane fideleri. Olmayanlar da artık bu saatten sonra önümüzdeki sene için veya da şimdi yeni ekimler için yapsınlar yani. Bunlar bayağı güzel. Karşılıklı ektim. Arası yaklaşık elli beş altmış santim. Sıra arası altmış altı santim. altmış santim altmış altı santim. Ee, karşılıklı ektim. İki sıra ektim yaklaşık doksan küsür tane. Yemeklik için, yani yemişliğimiz için bize yeter bayağı. Ve biberlerimiz. Bunlar da halen on beş yirmi günlük biberler. Çok küçük fidelerdi. Şu an onları kurtardık yani şeyden. Sararmışlardı. Yaklaşık on bir gün su vermedim. Kendine geldiler.
Bir şey daha göstereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar şu da bizim ee, narımız. Narın maşallahı var. Bayağı bir çiçeklenme var. Suyunu kestim. Sulamıyorum artık. Su vermiyorum artık. Çünkü çiçek dökümü yapar yoksa. Zaten irileştiği zaman tane tutumunda seyretmeye gideceğiz. Arkadaşlar ben herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Allah kimsenin emeğini heba etmesin. Bol bereketli bir sene diliyorum. Bazı yerlerde e, sıkıntılar var. Biberde, domatesde, patlıcanda. Allah'ın izniyle inşallah onlar da atlatırlar en kısa zamanda. Çünkü gerçekten bunları bu şey bu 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 e, kemale getirmek çok zor. Yani bir çocuk gibi bakacaksın. Çocuktan daha da iyi bakman lazım. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşıyorsun. Bu kadar çalışıyorsun, heba emeğini veriyorsun. Soğuk, sıcak demeden uğraşıyorsun. İnşallah herkesin emeği, alın teri helal kazanç olarak ona geri döner. Saygılarımı sunuyorum. Herkese hayırlı günler.